Engelliyseniz engel sizsiniz. Allah çeşitli engeller sebebiyle yapamadığımız amellerle değil, yapmamak için çeşitli engeller çıkardığımız işlerle bizi hesaba çekecektir. Peygamber Efendimiz ama sahabi Abdullah İbni Ümmü Mektum'u Medine'deki Müslümanlara Kur'an öğretmesi için öğretmen olarak tayin etmiştir. Mescid-i Nebevi'de müezzinlik görevi vermiştir. Kadisiye Savaşı'nda sancaktarlık vazifesi vermiştir. Kendi yerine bırakıp tam 13 kere devlet başkanlığı vekaleti vermiştir. Ayağı aksayan Muaz bin Cebel'i Yemen'e kadı olarak tayin etmiştir. Topal olan Amr bin Cemuh'u orduda çeşitli görevlerle görevlendirmiştir. Kur'an'a göre asıl engelliler Allah'ı ve Müslümanları kandırdığını sanan münafıklardır. Sağır, dilsiz ve kör olan kafirlerdir. Yeryüzünde hareket eden canlıların en kötüsü, en dilsizi, en sağırı aklını kullanmayanlardır. İbrahim'in dinine inanmayan sefihlerdir. Buzağıya tapan Yahudilerdir. Çocuklara bakamayız korkusuyla onları öldüren ya da doğmalarına engel olan ve bu sebeple Allah'ın kendilerine verecek olduğu rızıktan mahrum kalanlardır. Kim bir fiziki engeline rağmen şikayet etmeden çalışıp elinden gelenin en güzelini yapıyorsa Allah ona cenneti müjdeliyor.